Peki ne bekliyorsunuz? Açım. Talimatlarını bekliyoruz. İlk turda benim için makarna hazırlamanızı istiyorum. Makarna mı? Tamam. Tamamdır.
Okay.
Büyük anne uyan artık, torunun makarna istiyor. Ha, makarna mı? Çok kolay. Onun için defalarca spagetti pişirdim. Yani bu işte zor bir şey yok. Hepsi klasik tarife göre. Hapsi. Ah, özür dilerim ama hepsi bu onun yüzünden. Ah, sorun değil. Tekrardan özür dilerim. Sadece spagettiyi kendim yapmak istiyorum. Ondan sonra yumurtalar devreye girecek. Onlarla hokkabazlık bile yapabilirim. Ah, hayır, durun. Ay, yine de beni affedin. İşimde her zaman iyi bir hokkabaz olduğumu düşünüyordum. Hamur hazır olduğunda onu küçük toplara ayırmanız gerekiyor ve her birini boyamalısınız. Özel bir makinenin yardımıyla hamuru eriştelere kendim keseceğim. Bunu yapmak için hamuru bir makinede dikkatlice çevirmek yeterlidir. Bence çok havalı çıkıyor ve en önemlisi orijinal bir iş. Herkesin sade erişteleri olacak. Bende ise çiçek şeklinde spagetti olacak. Büyük anne ne durumdasınız? Her şey yolunda. Torunum hep sıradan ketçaplı spagettiyi severdi. O zaman neden ona onu sunmuyorum? Wednesday, işler nasıl gidiyor? Şey, yardımına ihtiyacım var. Makarnamın sade görünmesini istemiyorum. O benim için çok fazla açık renkli. Biraz siyah boya eklersek en iyisi olur. Ketçap da ekleyeceğim. O kan rolünde olacak. Bu arada ek olarak kompozisyonu tamamlamaları için jelibon gözleri ekleyeceğim. Bebeğim, denemeye hazır mısın? Nereden başlayacağımı bilmiyorum bile. Sanırım ilk olarak büyükannemin klasik makarnasını deneyeceğim. Çocukluğumdan beri ona bayılıyorum. Sanırım bu sefer de hiçbir şey değişmeyecek. Aa, düşündüğün gibi lezzetli ve sıradan bir şey. Şimdi Enid'in noodle devreye girecek. Tabii ki çok güzel ve çok tatlı olmuş. Bu gerçekten bir sanat eseri. Onu yemek bile istemiyorum. Enid ayrıca fazladan makarna da ekledi. Ve onlar vampir dişlerine benziyor. Sizce de öyle değil mi? Gerçi bu makarnalar pişmemiş sertler. Bu yüzden onu yemek imkansız. Sadece Wednesday'in noodle'ı kaldı. Sunum Enid'inkinden daha kötü değil. Wednesday tarzında ilk yapmam gereken bir gözü denemek. O jelibon mu? Tabii ya, ona bayılırım. Wednesday jelibonun makarnayla bu kadar havalı olduğunu nasıl anladın? Bu inanılmaz derecede havalı. Bu kadar lezzetli makarnayı tamamen bitireceğim. Hatta tabakta sos damlacıkları bile bırakmayacağım. Sanırım kazanan belli. Wednesday en iyi yemeği yaptı. Nasıl olur ya? Ben de uğraşmıştım ama. Wednesday, hemen kaldır şunu. Yaşlı bir kadını korkutmayı kes. Bebeğim, bize yeni bir görev vermeye hazır mısın? Evet, kokteyl istiyorum. Yapabilir misiniz? Kolayca. En iyi şekilde yapacağım. Senin için torunum her şeyi yaparım.
Okay.
Ben kokteyl yapmayı biliyorum ve şimdi onu hayatımda asla unutamayacağım bir halde yapacağım. Kokteylin temeli sade bir Sprite olacak. Böyle sıra dışı bir şekle sahip olan bir bardağa dökülmesi gerekiyor. Şimdi içine Sprite doğru rengi verecek olan gizli malzemeyi eklememiz gerekiyor. Yeşil olacak.
Şey, hemen elinde git ve bana biraz krema getir. Bu şeytanın eli de neyin nesi? Defol git buradan. Büyükanne yardımcımı incitmene gerek yok. Şey sadece söylediklerimi yapıyor. Kokteylin üzerine dökmek için kremaya ihtiyacım var ve üstüne jelibon gözler koymam gerekiyor. İtiraf etmeliyim ki jelibon gözler benim en sevdiğim tatlıdır. Havalı görünüyor ve aynı zamanda inanılmaz derecede lezzetli. Kırmızı şurup da zarar vermez. Peki ben ne bekliyorum? Benim de kokteyl yapmaya başlamam gerekiyor. Kesinlikle jelibon şekerlerle başlayacağım. Öncelikle renklere göre ayırıyoruz. Hazır. Şimdi onları katman katman böyle uzun bir bardağa koymam gerekiyor. Baksanıza nasıl güzel oluyor. Şimdi bir saç kurutma makinesiyle eritilmesi gerekiyor. Böylece homojen bir kütleye dönüşülür. Ve son adım krem şanti. İçeceklere her zaman daha havalı bir görünüm veriyorlar. Küçük bir jelibon da gereksiz olmayacak. Ay harika. Kızlar güzel ve lezzetli kokteyller yaptınız. Ancak torunumun sağlığını hiç düşünmediniz. Öncelikle yararlı olacak bir kokteyl yapacağım. Bu karıştırıcıya koyduğum farklı sebzelerden oluşacak. E ne kadar çok girerse o kadar iyi olur. Ben de onu bol bol ekleyeceğim. Tamam hazır. Ah, nasıl da kokuyor. Korkunç. Aynen öyle.
Oh, man!
Hadi ama. Ama torunum onun sağlığına olan ilgimi takdir edecek. Kazananı seçmenin zamanı geldi. Görünüşe göre tüm kokteyller çok iyi. En sıradan olanı büyükannenin kokteyli galiba. Bu yüzden onunla başlayacağım. Iy, iğrenç dal. Umarım kokteyl kendisi çok iyi olur. Iy, berbat bir şey büyükanne, bunu içemem. Sıradaki Enid'in kokteyli olacak. Çok daha lezzetli görünüyor. Evet, kremaya bayılırım. Burada bir sürü var. Aa, bu kokteyli böyle kaşıkla yemeliyim. Yine de en lezzetli kremayı burada kaçıramam. Krema bitti. Pipeti alabilirim. Garip. Kokteyl neden bu kadar sert? Onu içmek imkansız resmen. Zafer'i denemediğim bir kokteyle nasıl verebilirim? Hayır, kesinlikle olmaz. Wednesday, tüm umutlarım sana kaldı. Hemen deneyeceğim. Hmm, sonunda nefis bir şey. Bu kokteyli sürekli içmeyi çok isterim. Çünkü gerçekten çok lezzetli. Aa, şu anda duramıyorum resmen. Ay leziz. Kim kazandı? Açıkçası Wednesday çok havalı bir kokteyl yaptı. Sorunum bu turda nasıl görev bizi bekliyor? Büyükanne her şey çok kolay. Benim için salata yapın. Hafif bir şey istiyorum.
Salata mı istiyorsun? Tamam, yaparım. Ay torunum birkaç dakika içinde hazır olacak.
Okay.
Yapacağım salata. Tam da salata marul yapraklarım yetişmiş. Salatanın temelini onlar oluşturacak. Daha sonra peynir ve krakerler kullanacağım. Görünüşe göre bu Sezar salatasının tarifini ben bile biliyorum. Sulu çeri domatesleri de unutmayalım. Onlar salatayı ve tadını süsleyecekler. Neredeyse hazır. Harika. Salatayı sadece lezzetli değil, aynı zamanda güzel yapmanın bir yolunu buldum. Çiçek konusuna tekrar döneceğim ve sebzelerden küçük ama çok sevimli çiçekler yapacağım. Tam da gereken kalıplarım var. Bence bu harika bir fikir çünkü gerçek bir buket gibi görünüyor. Ve bu da lezzetli bir salatadır. Ah, ne çiçek mi? Bu çok sıkıcı. Salatada koyu bir şey eksik. En azından birkaç fesleğen yaprağı. Ah, bu kafatasına bayıldım. O yüzden o da tabakta duracak. Bu kafatasına başka malzemeler de ekleyeceğim. Peynir ve jambon. Şimdi bunu ketçapla doldurup iki gözlü yerleştirmemiz gerekiyor. Kafatası çok ilginç görünmeye başladı. Ay korkunç. Böyle bir şeyi gece görürsem korkudan düşerdim. Ama yine de karar bana kalmadı. Yaşasın, sonunda lezzetli yemekler. Aa, Wednesday bu sefer ne pişirdin? Berbat. Aa, hiç böyle korkunç salatalar görmemiştim. Onu yemek değil de ona dokunmak bile ürpertici. Aa, bakalım burada ne var büyük anne? Aa, salatası gerçekten Sezar salatasına benziyor. Böyle salatayı çok severim. Aa, durmak bile istemiyorum. Tabağı çabucak boşaltmak istiyorum. İşte burada gerçekten çok lezzetliydi. Şimdi inanılmaz derecede güçlü olacağım. Şimdi ise en ilginç çiçeğinin tadına bakalım. Ay, bunlar lezzetli değil, berbat. Büyük annem kazanıyor.
Hey!
Ay büyük anne dikkatini dağıtma, bebek görev veriyor. Tatlı bir donat istiyorum. Yaparız sana donat. Ben de onlardan hoşlanıyorum, yaparım sana. Ah, donatların ne kadar sıkıcı ve sessiz olacağını hayal ediyorum. Nedenmiş o? Genel olarak asıl önemli olanın lezzetli olmasıdır. Donatlara bakmayacaklar, yiyecekler. Yine de parlak bir şey yapacağım. Daha doğrusu her donatın kendi rengi olacak. Genellikle insanlar böyle şey sever. Bu da neydi böyle? Bana yaklaşmayın. Beni pişirirken dikkatimi dağıtmayın. Donatlarım hazır olacak şimdi. Tamam, işin bir kısmı bitti. Süslemek zamanı. Tabii ki kırmızı çilek şurubu olmadan yapamayız. Gerçekten kana benziyor. Ama hepsi bu kadar değil. Pasta süsüyle böyle güzel örümcek ağı şeklinde bir şey çizeceğim. Sanki bu donatlar örümcek yuvasından çıkarılmış gibi. Şey, Nutella'ya ihtiyacım var.
Hey!
Getir onu.
Come on!
Aferin sana. Sensiz de böyle bir şey yapamazdım. Bakın ne kadar havalı. Gerçek güzel donatım var. Kafasını da yedikten sonra gerçekten mükemmel donat yaptım. Çok ilginç. Ben donatları çok süslemek istemiyorum. Onların tadını mahvetmemek için. Ve üzerine tabii ki biraz pudra şeker serpeceğim. Herkes onu sever. Torunum çok sevinecek. Benim de rengarenk donatlarım hazır. Çok güzeller. Artık onlarla fotoğraf bile çekebilirsiniz. Harika değil mi? Ama hepsi bu kadar değil. Böyle donatlar için rengarenk pasta süsü mükemmel yakışacak. Tek yapmanız gereken onu açmak. Oh. Ah. Ay. Şimdi tüm dilim şeker içinde. Ama sorun değil. Bebek artık kazananı seçmeli. Acaba Wednesday yine olağan dışı bir şey yapmış. Yarasalar bile var. Lezzetli görünüyor. Ha? Fena değil. Ama itiraf etmeliyim ki daha fazlasını bekliyordum. Sıradaki büyük annenin donatları. Onları yemeden önce onlardan küçük bir kule yapmak istiyorum. Böyleyse çok kolay olacak. Sıradan donatlar. Lezzetli ama onlar hakkında özel bir şey bilmiyorum. Bakalım Enid bana ne verecek? Onun donatları çok sevdiğim donatlara çok benziyor. Hmm, bu inanılmaz bir şey. Evet, burada her şey belli. Senin donatların en iyisi. Papatya ve gizli malzemelerden birkaç damla. İksir neredeyse hazır. Aa, daha net hale getirmek için tahtaya çizeceğim. Kimse görmeden önce bir şeyler atıştırmak zamanı geldi. Bu jelibonlara bayılırım. Teşekkürler şey. Aa, bu gürültü de ne böyle? Aa, bu arada Snickers. Evet, sorun ne? Aa, yandık. Sınıfta yemek yemenize kim izin verdi? Hadi tüm atıştırmalıklarınızı hemen buraya getirin. Onlara el koyuyorum. Acele edin kızlar. Tamam, nasıl isterseniz. Çizim dersine hoş geldiniz. Göreviniz kafatası. Tamamdır. Hey Wednesday, bak elinde ne var? Boya. Peki ne olmuş? İşte öyle. Hiç de değil. Aha, korkma. Şimdi sana her şeyi anlatacağım. Bir keresinde jöle yiyordum ve ödevimi yapıyordum. Yanlışlıkla tüpleri karıştırıyordum neredeyse. Ve jöle yerine boyayı aldım ve doğru Ağzıma sıktı. Bu korkunçtu. Ama bana jöleyi sınıfı nasıl geçireceğime dair harika bir fikir geldi. O zaman ben de aynı renkte boyayı ve jöleyi aldım ve tüpe döktüm. Şimdi kimse yanında lezzetli bir yemek olduğunu anlamayacak. Harika bir planım var. Süper Enid, benim de bir şeyim var. Ne yapıyorsun sen? Bildiğin gibi paletim sadece siyah boyadan oluşuyor. Ve bir keresinde Oreo kurabiyelerini yiyordum. Ve sakarlıkla düşürdüm boyaları. Ama onların yerine kurabiye koydum ve bu mükemmel bir plan olduğunu anladım hemencik. Aa, her şey çok kolay, bu zekice. Pekala. Bir şey duydum. Yine mi bir şeyler yiyorsunuz bakalım. Şüpheli bir şey görmüyorum. Garip. Bu sadece bir boya, resim yapıyoruz. Oh, keşke bir şey fark etmesek. Tamamdır, devam edin. Vay canına, başardık. Geçti. Peki burada cevap nedir? Hey Wednesday, baksana hesap makineme nasıl? Görünüşe göre özel bir şey yok. Ha, aynen öyle. Daha yakından bak. Burada düğmeler yerine jelibon var. Hmm, harika bir şey. Dün en sevdiğim marshmallowları yiyordum ve matematik ödevimi yapıyordum. Ama sonra yanlışlıkla hesap makinesini düşürdüm. Ah işte böyle. Ve tüm düğmeler çıktı uçtu oradan. Çok üzüldüm. Ama onları nasıl değiştireceğimi hemen anladım. Marshmallow yapıştırdım ve değişiklik için Skittles ve jelibon ekledim. Derse girebileceğiniz şık bir hesap makinesi var şimdi. Hmm, böyle acıktım. Ben aslında silgim nerede? Anneciğim! <laughs> Yuttun mu? Benim de senin için harika bir hikayem var. Daha fazla marshmallow yemeyi severim. Özellikle de böyle günlüğümü okurken. Ama dün birileri onu aptal şeylerle mahvetmiş. Öfkeliydim ve bunu aldım, silgiyi çıkardım ve içine jelibon ve marshmallow ekledim. Baksana şimdi yiyebilirim. Afiyet olsun. Ah ne? Yemek mi duydum? Masada yiyecek mi var? Hmm, garip. Hiçbir şey yok. Tamam. Yarasalara dikkat edin. Tüm detayları bilmelisiniz. Ah, bu zaten çok sıkıcı. Hey Enid, yeni sakızımı nasıl buldun? Bence çok lezzetli. Ne dersin? <laughs> Çok komik. Ben de dün sadece mısır şurubu ile yarasa şeklinde jelibon yapıştırdım. Bu çok önemli. Ben de dersimi yanımda bir şey getirdim. Sence bunlar ne? Parıldıyorlar baksana. Aferin Enid.
Biyoloji dersinde tahtaları taşımak çok zordur. Bu yüzden kalemi aldım ve içine böyle bir şeyden şeker döktüm. Şimdi öğretmenim görene kadar onları rahat rahat yiyebilirim. Tamamdır. Bu yüzden onlara yarasalar denir. Her şeyi hatırladınız mı? Ne? Yemin edebilirim ki yine arkamda yemek sesleri duydum. Tamamdır. Bakalım onlar ne yapıyor? Masa, defter, hiçbir şey yok. Sanırım yanılmışım. Bu notları önce böyle bilmeniz gerekiyor. Evet, uyuma, kalk, uyan. Şey, onu uyandır. Uyumayı bırak. Ne oluyor be? Burnunu sıkıştırmaya çalış. Ah, ne oluyor ya? Oh, neyse, biraz kahve içeyim. Yanında olması iyi bir şey. Şimdi pipeti takacağım ve çabucak neşeleneceğim. Bu arada dün böyle oturuyordum ve kahveyi koydum oraya. Sonra birleştirdim ve geriye kalan tek şey kalemlerin içinde pipeti saklamak. Bravo, ama benim de küçük bir sırrım var. Doğrudan kola şişesinden telefona ulaştım. Vay canına, süper, harika bir fikir. Tamamdır, her şey yolunda mı? Sanırım öyle la. En sevdiğim coğrafyaya geldim. Bakalım haritamda ne var? Birkaç ölçüm yapmamız gerekiyor. Çalışmak için daha eğlenceli olabilmek için birkaç cips yiyeceğim. <laughs> Durun, bu sadece harika bir fikir. Dahice resmen. Cipsleri buraya koyuyoruz ve sınıfa taşıyabiliriz. Vay canına Wednesday, bak ne buldum. O ne? Çıtır mı duydum ben? Hayır, bana öyle gelmiş. Sende ne var? Şimdi göstereceğim. Jelibon gözler mi? Süper. Hadi cipslerden ye. Pekala, bu sesler de ne? La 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 la. Bu geometride ana kuraldır. Onu hatırlayın, aklınızda tutun. Evet, şaka yapmak ister misin? Vay canına. Bu jelibon mu? Evet. Dün yeni kalıbımı süslüyordum. Ve jelibonları yapıştırmaya karar verdim. Harika bir fikir. Ah, bu arada ayakkabıma baksana. Yeni tasarım bu arada kendim yaptım. Ah, fena değil. Teşekkürler Wednesday. Bildiğin gibi gökkuşağının her şeyine bayılacağım. Bu yüzden çabucak fark ettiğimde bu şekerleri aldım. Ve yeni ayakkabılarımı yapıştırdım. Şimdi ise rahat rahat bonibonları alıp yiyebilirim. Çok komik ya. Hmm, şüpheli. Ah, bu ne böyle? Aman tanrım. Aa, bu ne? Yandınız. Hepiniz buraya koyun tatlarınızı. Of, kahretsin, berbat. Sınıfta şeker olamaz.